Kripto paralarda büyük fırsatlar varken Binance'e nasıl kayıt olabiliriz? Gelin hemen ona geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Bu videoda Binance'e hızlı bir şekilde nasıl kayıt yaptırabiliriz? Püf noktaları nelerdir onlardan bahsedelim. Kayıt olmadan önce şuna dikkat etmeniz lazım. Binance'e kayıt olurken alım satımlarda komisyon ödersiniz ve sizin komisyon indirimli bir linke sahip olmanız lazım. O linkten kayıt olmanız lazım ki ömür boyu alım satımlarınızda komisyon indirimlerinden yararlanabilin. O yüzden hemen videonun açıklamalar kısmına gidiyorsunuz şimdi. Orada ömür boyu yüzde yirmi indirimli link bulunuyor. Her kanalda bunu veremez bu arada. yüzde yirmi indirim veren kanallar azdır arkadaşlar. O yüzden bu kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İkinci alternatif olarak da yüzde yirmi komisyon kazanmak istiyorsanız hemen şuradaki kaydol butonundan bahsedeceğim. Ya isterseniz hemen videonun altındaki linkten de kayıt yaptırabilirsiniz. Ya da şimdi ikinci alternatif olarak göstereceğim yoldan da kayıt yaptırabilirsiniz. Hemen ona geçelim. Buradaki kaydol butonuna basıyoruz. Ve ardından mouse takip edebilirsiniz. Kaydol butonuna bastıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Buraya e-posta adresinizi gireceksiniz ve referans kimliği kısmına tıklayıp buraya birleşik harflerle kripto kurdu yazdığınız zaman gördüğünüz üzere komisyon indirim oranı yüzde yirmi yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra ileri butonuna basıyoruz. Doğrulamayı geçiyoruz. E-postaya gelen doğrulama kodunu giriyoruz. Ardından bir şifre belirliyoruz. Şifrenizi belirleyip ileri dedikten sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Eğer on dört gün içerisinde doğrulamanızı tamamlarsanız yirmi dolar değerinde alım satım ücretlerinizden iade kazanacaksınız. O yüzden hemen doğrula butonuna basıyoruz. Açılan kısımda ikamet ettiğiniz ülkeyi seçip devam butonuna basıyoruz. İsterseniz bu Q R kod ile mobil uygulamadan devam edebilir. Mobil uygulama üzerinden nasıl kayıt olacağınızı merak ediyorsanız da hemen şu sağ üstteki çıkan kartlardan iki dakikada kayıt ol kısmına her aşamayı teker teker gösterdiğimiz videodan mobil üzerinden de kayıt yaptırabilirsiniz. Biz web üzerinden Binance ile devam edin butonuna basıyoruz. Burada bizden birkaç tane veri isteyecek. Bunları doldurduktan sonra ileri butonuna bastığınız zaman sizden kimliğinizin ön ve arka yüzünü isteyecek. Ondan sonra bir selfie doğrulama isteyecek. Kafanızı böyle öne arkaya yaptığınız, robot olmadığınızı kanıtladığınız bir doğrulama isteyecek. Bunu her borsa ister. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Çünkü herhangi bir ileride sorunla karşılaştığınız zaman siz olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Kimlik doğrulama işlemlerimizi tamamladıktan sonra da sıra geldi. Nasıl para yatıracağız, nasıl çekeceğiz? Hemen yine sağ üstte bir kart çıktı. Orada size aşama aşama Binance Global tarafına nasıl para aktarılır ya da Binance Global'den nasıl para çekebilirsiniz, banka transferi nasıl yapabilirsiniz, bunları öğrenebilirsiniz. Tabii ki bir de global tarafına para yatırırken Binance Türkiye ile karşılaşacaksınız. Peki Binance Türkiye ile Binance Global'i ayıran fark nedir? Burada gördüğünüz vadeli işlemler. Burada kaldıraçlı işlemlerde bir paranızı on para olarak kullanabilir, daha fazla kazanç ya da kayba yol açabilir arkadaşlar. Onun da videosunu tabii ki hemen şu sağ üstte yine bulabilirsiniz. Bu kanal içerisinde Binance ile ilgili her türlü eğitici bilgiye ulaşabilirsiniz. Kayıt olmak bu kadar basitti. Diğer öğretici, hatta öğrenirken para kazandıran videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir yer varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.